AK Parti'de adaylık için istifalar başladı efendim. İzmir'de bir değişiklik olacak mı? Bakacağız efendim. Genel Merkez milletvekili aday adayı olmak isteyen il başkanlarının istifasını alfabetik sıraya göre almaya başladı. Bu haberimizi de sunalım sizlere. İzmir'de bir değişiklik olacak mı? İzmir'e sıra geldiğinde ki bu hafta Sayın İl Başkanı Kerem Ali Sürekli'nin bir Ankara ziyareti söz konusu olacak aldığımız bilgilere göre. Orada da netleşecek ama yüksek olasılıkla kulis bilgilerinden, haber kaynaklarından edindiğimiz bilgilere göre AK Parti İzmir İl Başkanı Kerem Ali Sürekli de İzmir'i milletvekili olarak parlamentoda temsil edecek gibi görünüyor. Bakalım alfabetik sıraya göre istifalar alınmaya başlanmış. Bu hafta kesinleşmesi bekleniyor Ankara ziyareti sonrası. Önce AK Parti Aksaray İl Başkanı Hüseyin Altınsoy, Aydın İl Başkanı Ömer Özmen ve Mustafa Keskin'in istifaları alınmış. Alfabetik sıraya A harfinden başlamışlar. Bakalım hangi ilçelere, ilçe başkanları da var AK Parti'de, milletvekili aday adayı olmak isteyenler. İl başkanının ismi kuvvetle muhtemel geçiyor. AK Parti İzmir Büyükşehir Belediyesi Grup Başkan Vekili Özgür Hızal'ın ismi özellikle geçiyor. Ali Aslan il başkan yardımcılarından ismi geçiyor efendim. Bakalım AK Parti'de adaylık için vize, izin kime çıkacak efendim? Bu hafta Kerem Ali Sürekli il başkanının Ankara'ya yapacağı ziyaretin ardından kesinleşmesi bekleniyor.